Değerli velilerim, değerli öğrencilerim merhaba. Güzel güzel seminerler yaptık. Birlikte çok güzel vakit geçirdik. Katılan dostlarım hepinize çok teşekkür ediyorum. Kitabımızı alan dostlarım umarım keyifle okuyorsunuzdur. Şimdi biraz yaptığım seminerlerin üstüne bazı sorular geldi, cevaplayamadık. Hem Bakırköy'de hem Kağıthane'de. Onlardan bir tanesiyle başlayalım bugün. Geldikçe sorularda sizden zaten ben çekmeye devam edeceğim. Şimdi doğal olarak şunu diyor olabilirsiniz. Şimdi gençler siz de dinleyin ya da değerli dostlarım dinlemiyorlarsa da dinletin. Çünkü bu şimdi Instagram'da kısa bir bölümü var. Tamamı YouTube'da bir iki dakikalık bir video. Neden bahsedeceğim? İşte diyorsunuz ya bazen hocam oturmuyor ders çalışmaya, oturtamıyoruz. Ya da gençler de böyle bir şikayette bulunuyor. Diyor ki ya hocam diyor ya abi diyor işte ben oturacağım oturamıyorum diyor. Şimdi ilk yapmamız gereken işi anlatıyorum size. İlk yapmamız gereken şey şu. Bir tane kağıda ya da bir deftere o gün neler yapacağımızı yazmak. Bakın şimdi dershaneniz okulunuz size rehber öğretmenleriniz bir program verebilir böyle tablo şeklinde. Şu soru çözülecek, bu soru çözülecek. Tamam olabilir, bunu uyguluyor olabilirsiniz. Evet o orada yazılıdır ama hayır. Ben günlük programınızın mutlaka bir kağıda yazılı olmasını tercih ediyorum ve elinizle yazmanızı. Bunu özellikle öğrenci arkadaşım sen yaz. Neden biliyor musun? Çünkü yapacağın işi beynine de kodluyorsun aynı zamanda. Ve onu istersen bir yere as, istersen masanın üstüne koy. Bu neyi kaldırır biliyor musunuz? Bu birincisi evde işte huzursuzluğu kaldırır. Çünkü herkes ne yapacağını bilir. Sizi harekete geçirir, onu tamamlamak zorundasınızdır ve gözünüzün önündedir. Ha, onu ayarlarsınız. Şimdi çok olur, az olur, onu isterseniz daha sonraki videolarda konuşuruz. Ama yapacağımız ilk iş, anlatabildim mi derdimi? Bir kağıda yazmak, yapacağınız iş neyse, bakın oyun oynanacak yaz. Test çözülecek ama test çözülecek değil. Bakın bilmem ne yayınları, OKAN Kumbaracı yayınları, İnkılap Tarihi Soru Bankası'ndan 43 numaralı test. Bu net bir şekilde yazın. Sonra yaptıkça da yanına tikleyin. İsterseniz onu, hadi size güzel bir şey yapayım, anı yapayım. Böyle bunu fanus alın, bir kova alın, bir şey, yoğurt kovası bulun. Hiç önemli değil. Onun içine atın o kağıtları. Sene sonu geldiğinde bakarsınız. Ve onlar orada biriktikçe siz ne kadar çalıştığınızı, çalışmanın ne kadar böyle sürekli oldukça ama yavaş gittiğini görürsünüz ama o keyif verir size, orada bir para biriktirmek gibidir bu. Gelin çalışmalarımızı, bilgilerimizi biriktirelim. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum değerli dostlarım. Görüşmek üzere. Aman beni YouTube'dan da takip etmeyi unutmayın. Mesajlarınızı, beğenilerinizi unutmayın. Şurada, nerede buton? Öyle yapıyorlar ya, yapmaya çalıştım olmuyor. Bak şuradaki butona basın işte orada beğenin, takip edin. Birbirimizden haberdar olalım. Tekrar teşekkür ediyorum. Kağıthane'deki dostlarım nasip olursa zaten ikinci dönem başı öğrenci kardeşlerim sizlerle beraber olacağız. Hem eğleneceğiz hem böyle biraz konuşacağız, dertleşeceğiz. Belki sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.